Merhaba, ben veteriner hekim Tuğçe Boztepe. Bu hafta Sevimli Patiler programında sizlere konuğumuz Kofi ile birlikte pati bakımının önemini ve pati bakımının nasıl yapılması gerektiğini anlatacağız. Pati tıpkı bizim ayak tabanlarımız gibi hassas bir dokuya ve diğer vücudumuzun derisinden farklı bir yapıya sahiptir. Biz nasıl ki dışarıda sıcak asfalta ayağımızı yalın ayak bastığımızda yanabilirsek, aynı şekilde dostlarımızın da canı yanabilir. Sıcak saatlerde dostlarımızı gezdirmiyoruz. Özellikle sabahleyin erken saatlerde ve akşam güneş battıktan sonra gezdirmeyi tercih ediyoruz ki patilerde yanık oluşmasın. En çok gelen şikayetlerden biridir yaz aylarında bize pati yanıkları. Mutlaka yürüyüşlerden sonra nemlendirmeyi tavsiye ediyoruz. Ülkemiz çok sıcak. Dolayısıyla geç saatte bile olsa mutlaka bir miktar sıcağa maruz kalıyor pati. Dolayısıyla her yürüyüşten sonra pati temizliğini yapıp nemlendirirsek pati çatlakları oluşumunu önlemiş oluruz. Bunun dışında bir diğer sorunumuz da kuru otlar ve özellikle pisi pisi otlardır. Mutlaka her yürüyüşten sonra dostumuzun patilerini kontrol etmeliyiz. Aralarını açıp iyicene bakıp pisi pisi otu veyahut da herhangi bir yabancı cisim batmış mı diye kontrol etmemiz gerekmektedir. Bunu günlük rutinimize oturtmamız lazım. Yine keneler patilere yapışabilir. Yine aynı şekilde muayene esnasında bunlara dikkat etmeniz lazım. Patilerin ıslak kalması veyahut da işte evde kullandığımız kimyasal ilaçlar temizlik amaçlı veyahut da kafeslerde kullandığınız temizlik ilaçları alerjiye sebep olabilir. Dostunuz patisini çok yalıyorsa veyahut da patisinde kahverengi lekeler oluşmaya başlamışsa bu bize bir şeylerin yolunda gitmediğini, patinin aslında sağlıklı olmadığını gösterir. Eğer çok yalıyorsa alerjik problemleri olabilir. Yine bir şeyler batmış olabilir. Mutlaka hekiminize başvurmanız gerekir. Yine kahverengi lekeler görmüşseniz siz fark etmeden mutlaka patisini yalıyordur. Tüyünün renginin kahverengiye dönmesine sebep oluyordur kuruyan tükrük orada. Bu nedenle kahverengileşmiştir. Yine dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de pati yaraları. Gezdirdiğimiz alanlarda cam kırıkları olabilir, metal parçaları olabilir. Bunlar dostumuzun patisini kesebilir, yaralayabilir. Hem acı verici bir olaydır hem de tedavisi biraz daha uzun süren problemli bir yara tipidir pati yarıkları. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Evimizde kırılan bir cam vesaire bir şey varsa mutlaka dostumuzu o alandan uzaklaştırıp iyice temizledikten sonra tekrar serbest bırakmamız gerekir. Bunlar ev kazaları olarak başımıza çok gelen vakalardır. Şimdi isterseniz hep birlikte Kofi ile muayene odasına geçip pati bakımı ve temizliği nasıl yapılır size gösterelim. Yürüyüşten geldik. İlk önce bakmamız gereken şey az önce de bahsettiğim gibi pati içleriydi. Pati aralarını kontrol ediyoruz. Bu şekilde herhangi bir yabancı cisim var mı yok mu? Bakıyoruz. Tabii Kofi az önce sulara <laughs> girdiği için biraz ıslandı ama şimdi kurulayacak ve temizleyeceğiz.
Tüm patileri bu şekilde kontrol ediyoruz. Tırnak bakımı da pati bakımının aslında bir parçasıdır. Çünkü tırnaklar fazla uzarsa dönüp patisini yaralayabilir, kırılabilir. Bu da ciddi anlamda topallığa ve ağrıya sebep olabilir. Dolayısıyla Kofi'nin tırnakları uzamışsa bugün onları da keseceğiz. İlk önce pati temizliğini yapalım. Ben pati köpüğü kullanıyorum. Bu aynı zamanda antibakteriyel, antiviral ve mantar da öldüren bir köpüktür. Hem eve girmeden önce bakteri ve virüslerden arınmış olacak, hem de ayak içinde nemden dolayı üreyen mantar ve mayalar da bu şekilde yok olmuş olacak. İyicene köpürtüp temizliyorum. Yine pati içine bu şekilde köpüğümü sıkıyorum. Daha sonra tüm patileri kurulayacağım. Tüyleri şimdiden yumuşadı. Bir kuru peçete yardımıyla Kofi'nin patilerini kuruluyorum. Nemli kalmasını istemeyiz hiçbir zaman. Pati altlarını muayene ederken özellikle mevsimden dolayı pisi pisi otları problem yaratır. Herhangi bir pisi pisi otu var mı yok mu diye mutlaka her yürüyüşten sonra kontrol edin. Şimdi çatlak oluşmasını önlemek için Kofi'nin patisini nemlendiriyorum. Bu köpeklere özel bir nemlendiricidir. Bu şekilde sürüp uyguluyoruz. <laughs> Kaçak var. Muayene odasından kaçak var. <laughs> Arka ayaklar için de aynı işlem uygulanıyor. Masajımız da yapıldı. Artık Kofi eve gitmeye hazır.